23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi. Uyandırır bir bayrama, bu dünyada bir tek bizi.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti. 23 Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz her yanı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçlarım mutlulukla neşe oluyor her yan.
23 Nisan, sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adına. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe oluyor her yan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bakınız. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorarlarsa kendi bayramım derim. Hiçbir bayram vermez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşasın 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığı mutlulukla neşe doluyor her yan.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdu üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorarlar, kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, seni sevmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe dolu her yan.
Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Türkiye konuklar, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevmeyen yok inan. Saçtığım bu mutlulukla neşe doluyor her yan.
3 Nisan, bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta tarihim ve milleti uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Niye diye sorarlarsa kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutluluklarla neşe doluyor her yan.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisan'da pırıl pırıl kanatlarıyla kelebek olur. Dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan.
Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türkiye umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Bugün küçüksün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
23 Nisan, egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir, bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan, coşkuyla sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan, bayrakları alalım, alanlara dolalım, hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan.
23 Nisan. Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Yaşasın 23 Nisan. Tüm çocukların bayramı, atamızın armağanı. En güzel bayram, yaşasın 23 Nisan. Danslarımızı edelim, şarkılar söyleyelim, eğlenelim, gülelim, yaşasın 23 Nisan. Coşkuyla kutlayalım, şiirler okuyalım, Atatürk'ü analım, yaşasın 23 Nisan.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan. Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan, 23 Nisan'ı biz sevinçle bekleriz. Bayrak, zincir, fenerle sınıfları süsleriz. Okullar tabur tabur törenlere giderler. Trampetler çalarak yavru Geçerler. Müsamere oyunlar şenletir bu haftayı. Unutmayız hiçbir gün şanlı büyük atayı.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdu üstü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bu yüzden 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesi dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdundan emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Küçüklerin yarının büyükleri, okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızda, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı işleyeceğiz hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi. Dağılacağız yurda, tohum serpilir gibi. Andımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan, nasıl sevilmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorarsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram vermez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Hoş geldin 23 Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı bahçelerdeki bütün ağaçlar. Leylekler yuvalarına geri döndü. Toprak ısındı. Uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere taklar kuruluyor. Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin 23 Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuk. Seni kucaklamaya geliyor bugün köyler, şehirler dolusu çocuk.
23 Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan. Sanki her tarafta bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hem neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
23 Nisan, oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran bugün 23 Nisan. Minikleri coşturan, hüzünleri dağıtan, sevince sevinç katan bugün 23 Nisan. Milleti kaynaştıran, dünyaya örnek olan Atatürk'ten armağan bugün 23 Nisan. Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdun sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.